Hepinize iyi akşamlar. MaskotSports ekibi olarak bugün de dolu dizgin bir programla karşınızdayız. Birbirinden değerli yorumcularımız efsane yorumlarını bizlerle paylaşacaklar. Patlamış mısırlarınızı alın ve bu futbol şöleninin keyfini çıkarın. Evet, bugün Türkiye Kupası maçında Fenerbahçe evinde Beşiktaş'ı ağırladığı maçta doksanıncı dakikada yediği golle iki bir mağlup oldu. Kartal, seninle başlayalım.
Yeah. Studio lights, they flicker, heartbeats race. Stepping in the zone, it's a paper chase. Shoes scuff marble, dust in the breeze. My flow sharp, cutting through the crowd with ease. City echoes bounce off the high-rise glass. Fist pound the beat, time don't move it dash. Skyscraper shadows where the legends clash. Fast lane living, no brakes, full gas. Hands up, the roof gon' crack, feel the bassline snap. Voices, ride the rhythm, no map, no cap. Studio
Şaka mısın sen ya? Vah vah. Allah kimseyi rakibinin yedek kadrosunu yendi diye şampiyon olmuş gibi sevinecek hale düşürmesin.
Yav he kanka he. Hanimiş benim kanaryam, hanimiş benim tatlı kuşum. <laughs>
Yav yalan mı? on üç eksikle çıktığımız maçta son dakika golüyle zorla yendin. Gelmişsin burada şov yapıyorsun. Gerçi siz de haklısınız. Fenerbahçe'nin yedek kadrosunu bile yenmek büyük bir başarı sizin için.
Puhaha. Büyük başarıymış. Ulan Kadıköy'de oynanan son altı maçın dördünü Beşiktaş kazandı. Geçen sene her iki maçta da gol bile atamadınız. Bu sene on kişi kalmasak beşlik olmuştunuz.
Yav yedeklerde altyapı oyuncuları var oğlum. Sen ne anlatıyorsun hala? Oyuna girecek kimse yok. E yenin bir zahmet.
Altyapıymış. Ulan benim on birimde on yedi yaşındaki Devrim oynadı dün. Oyuna sonradan girenler Demir Ege, Kartal, Rıdvan hepsi altyapı oyuncuları bunların. Eksikse bizde de eksik var. El Bilal, Cengiz Ünder, Jota Silva, Rafa Silva, Didi, Paulista yok. Ulan on birimde Salih Uçan oynuyor.
Önemsemedik oğlum maçı. Daha nasıl anlatayım sana? Bizimkiler takmadı maçı. Haklılar da. Süt kupasını kim ne yapsın? Biz size lig maçında verdik cevabımızı. Eksik kalmışlarmış. Kalmasaydınız abi. Ben mi dedim size eksik kalın diye?
E o zaman ben mi dedim size eksiklerle çıkın diye? Sakatlanmasalardı. Aynı mantık.
Yav ne kafa şişirdin oğlum ya. Lan ligde on puan gerimizdesin. İnsan utanır sevinmeye.
Ya ne alakası var şimdi konumuzla ligin? Bugünkü maçı konuşuyoruz şimdi.
Valla bence Fenerbahçe'nin sahaya sürdüğü kadro hiç de öyle kötü mötü değildi. Bana göre eksik diyebileceğin en fazla üç dört oyuncu vardı. Talisca, Duran, Fred, hepsi bu. Ederson yoktu ama Tarık ne yaptı? Gayet de iyi bir maç çıkardı.
O yüzden ha bu boş bahanelere sığınmayın. Yok eksikti, yok şöyleydi, yok böyleydi. Adamlar geldi, yendi gitti.
Katılıyorum. Her zamanki gibi mağlubiyete kılıf uydurmaya çalışıyorsunuz. Yalnız Cerny ne yaptı öyle ya? O son pozisyonda Oosterwolde miydi, kimdi o kayan? Gelen bilgilere göre hala kaymaya devam ediyormuş. Adam pazara gitti.
Gelirken iki kilo hamsi getirsin de bari bir ziyafet çekelim. Acıktım ben.
Bu gece hamsiler benden kanka. Lokman, tüm stüdyoya benim adıma hamsi siparişi ver oğlum. Güzel bir ziyafet çekelim.